bin dokuz yüz altmışta buraya geldim. sekiz yaşında. sekiz yaşına kadar Araklı'daydım, köyümde. O zamanlar köyde sekiz yaşındayken ayağımızda ayakkabı doğru dürüst yoktu. Lastik alırdık, lastikler giyerdik. Cizlavet lastikleri derdi, Samsun lastikleri derdiler. Onlardan alırdık, başımızın altına koyardık onu ki kimse almasın. Yatardık, sabahtan kalkardık o kokusuyla beraber onun. Çocukluk günlerimiz böyle geçti. Yani böyle bir yoksulluk vardı. Ama şimdi buraya geldikten sonra işte burada e, köyden buraya geldik. on bir on iki yaşlarında iki buçuk lira yevmiye ile taş ocağına gittim. Abilerim taş ocağında çalışıyordu. Ben de onların yanında iki buçuk lira yevmiye verirdiler bana. Çay demlerdim, su getirirdim, içme suyu alırdım falan filan. Bunlarla uğraştık. Ondan sonra on altı on yedi yaşına kadar bunu devam ettirdim. Ondan sonra inşaatçılığa girdim. İnşaatçılıkta başladım çalışmaya. Usta olduk. Ustalıktan kalfalığa geçtik. İnşaatlar yaptık, çalıştık, çapaladık. Bugünlere geldik. Allah'a şükürler olsun.
İstanbul'a göç etmemizin sebebi bizim memlekette odun biraz kıttı. Abilerim buraya gelmişti. Gurbete geldiler. Burada çalışıyordular. Memlekete izine geldiler. Babama dediler ki ya burada odun yok. Hakikaten de odun yoktu yani bizde. Bir ağaca gidersin, onun dalını budağını kesersin. Kışlık odun yapmaya çalışırsın. Babama dediler ki gel bizim yanımıza bir gez toz bak oraları dediler. Nasıl bir yer buraya, bu köye. Babam da geldi buraya, geldi, döndü buradan geldi köye. Dedi ya orada dedi kuru odun toplasan kışlık odununu yaparsın dedi. Burada odun modun yok. Çocuklar da orada çalışıyor. Satalım buraya, gidelim oradan bir yer alalım. O zaman da burada yerin dönümü ovada yetmiş beş liraydı. Köy içerisinde yüz liraydı. Geldik işte aldık buradan on beş yirmi dönüm bir yer aldık. Öyle geldik yani memlekette bu odun sebebine geldik buraya biz. Benim buraya geldiğim zaman burada bir otobüs vardı. Sabah saat yedi buçukta buradan giderdi Üsküdar'a, akşam saat dörtte dönerdi. Eğer onu kaçırdıysan kalırdın. İstanbul'da kalırdın Üsküdar'da. Buradan Üsküdar'a gitmek bir liraydı. Sonra yüz elli kuruşa çıktı. O vesayetle gidip geliyorduk. Başka bir şey yoktu. Başka kamyon, taksi, maksi zaten bu köyde araba arasan bulamazdın. Bir otobüs. İşe yürüme gidiyorduk. Ben Ömerli'de taş ocağı vardı Ömerli'de. Buradan yürüme giderdim, yürüme gelirdim. Orada kalırdık zaten. Gidip gelemezdik, yorulurduk. Geleceğimiz zaman oradan yürüme girerdik yola, gelirdik buraya. Gelene kadar ya bir kamyon geçerdi ya iki kamyon. O da almaz seni zaten yolda. Yürüme gider gelirdik.
İlk geldiğimiz zaman burada ev yapma yoktu. Burada kestane ağaçları keserdiler ormanda. Yeri düzlerdiler. Uzunlama şöyle ahır şeklinde beş metreye, on on iki metre, on beş metre kazıkları vururdular yere. Çubuk keserdiler şu parmak kalınlığında daha kalın. O kazıkların arasını böyle örerdiler. İçten dişten sıvardılar onu çamur. Kerpiç evi gibi. Üstünü aynı yapardılar. Üstünü de çamurla bile sıvardılar. Kışın sıcak, yazın serin. Öyle bir çok sıhhatli bir şeydi. İlk ondan yaptık geldiğimiz zaman. Aceleden. Onda durduk. Ondan sonra piriketten bir ev yaptık. O piriketten yaptığımız evin bir tarafı da yıkıldı bir gece. Neredeyse biz de gidiyorduk. Sonra onu yıktık. Ondan sonra bu evin alt katını işte taş duvar yaptık. Üstüne bir beton attık. Ondan sonra ekleme mekleme böyle bir şeyler yaptık işte. En son bunu yaptık bu evi. Bizim burada gene Trabzonlu Akçaabatlı birileri vardı. Komşular. Onların iki tane çocuğu, bu Hacı Dayı vardı burada köyden gene bu köyde komşumuz. Manda arabası vardı o zaman. Manda arabasıyla odun almaya gidiyor köye. O Akçaabatlı'nın da Muharrem Aga'ydı. Allah rahmet etsin, öldü. İki tane çocuğu o manda arabasının peşine gidiyor. Ormana gidiyor çocuklar onun peşine. Ormanda kayboluyor. İki çocuk. Arabacının da haberi yok. Arkasından gitmişler ama onun haberi yok. Onlar başka yola sapmış, araba başka tarafa gitmiş. Hulası o çocukları aramak için ormanlara çıktık. Ben de o zaman bekardım. Yağmur, kar karışık yağıyor, soğuk hava. Ormanları hep gece gündüz dolandık. Bulamadık. Geldik o çocukların evine, orada oturduk biraz. Benim hanım, o zaman kız bu da. O da geldi öyle, baktım içeride dolanıyor. Hizmet yapıyor. Çay, kahve vesaire getiriyor. Ve orada gözüme takıldı işte. Baktım.
Beğendim. Ama bunun haberi yok. Sonradan evletmeye kalktılar işte. Dediler ya seni evletelim ama işte kimi dedim ya ben o cenaze evinde birisini gördüm ama o olursa olur dedim yani. Bu da beni görmüş ama benim onu sevdiğimi, onu böyle tanıdığımı anlamamış. <laughs> Neyse istettik. İstettik. Bu da sağ olsun, bu da tamam dedi. Öyle o cenaze, o çocukların sebebine öyle tanıştık. Öyle evlendik. Altı tane kızım var. Bir tane de oğlum var. Hepsi de sağ, hepsi de iyi. Torun yirmi dokuz mu yirmi sekiz mi? yirmi sekiz, yirmi dokuzuncu da geliyor herhalde torun. Yani bir köy kurarız şimdi onlarla beraber. <laughs> Dediler seçim vardı. Dediler ya şu seçime girelim. Bir muhtar arkadaş vardı. Allah rahmet etsin, öldü, Mustafa Ay. Böyle bir grup olduk. Seçime girdik. O kazandı. Onun azası olduk. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştık köyde. Bir hizmetler vermeye çalıştık. O zaman da köyümüzde şey yoktu, Kur'an kursu. Dedi ki ya bir Kur'an kursu var yapalım dedi burada. Çoluk çocuk dedi okusun dedi. İyi dedim, yapalım dedim. O seçilen muhtar işte bir seneliydi, bir senesi kalmıştı. O Kur'an kursunu temelden başladık. Onun muhtarlığı bitti. Dedi ki ya şimdi dedi bizim bir tanemiz dedi gene seçilmesi lazım dedi. Bu Kur'an kursu temelde dedi. Bunun bitmesi lazım dedi. Biz dedi şimdi bırakırsak başka biri gelirse belki de bunu yapmaz dedi. Ama biz buna baş koyduk dedi, bunu yapacağız. Bana dedi ki Yunus dedi ben girsem daha kazanamam dedi. O arkadaş. Muhammed Melek vardı. O da azaydı benimle.
O da öldü, Allah rahmet etsin. Dedi bu da girse bu da kazanamayacak dedi. Biliyorum dedi. Ama dedi sen girersen dedi Ayaydınlar dedi bayağı bir oy potansiyeli var. Sancaklar da var. Onlar da bizden beraber. Ayaydınlar, sancaklar seni seçer dedi. Bu Kur'an kursu da biter dedi. İyi dedim. Girdik, kazandım yani. Pul çıktık azalarla beraber. seksen dokuzda girdim. doksan dörde kadar devam ettirdik. O Kur'an kursunu bitirdim. Allah'a şükür. Milletin yardımıyla tabii. Halkın yardımıyla. Gençler adam gibi, delikanlı gibi, aklı başında, düzgün, aile olacak bir şeyleri gitsin, görsün, konuşsun. Babası baksın, sevsin, görsün. Alsın, evlensinler. Ben böyle diyorum. Öyle internetten, internetten, şuradan, buradan bunların ömrü kısa. Bu gibi olan evliliklerin ömrü kısadır. Bak ben kaç sene oldu? Gördüm, evlendim. Yaşım yetmiş. yetmişte evlendim. Gençler aklını başına toplasın. Biraz kendilerini düzene soksun. Öyle sağa sola içkiymiş, şuymuş, buymuş, bu kötü yollardan kendini geri çeksinler. Ben böyle söylüyorum.